Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Herhalde sesimiz de gayet güzel ulaşıyor sizlere. İnşallah öyledir. Şimdi şu mübarek cuma günü, cuma gününün ilk saatlerinde çok güzel bir canlı yayın yapacağız. Öncelikle herkes suyunu yanına alsın arkadaşlar. Ben aldım. İnşallah suya okuma yapacağız. Çok güzel bir okuma. Ondan sonra da bu okunan suyu içerek kendimizde ne gibi değişiklikler olacak bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şöyle yayına katılan bütün dostlardan ricam hemen yayına katılır katılmaz hemen yayını beğenin arkadaşlar. Diğer kardeşlerimize bildirim gitsin. Şu an seksen altı kişiyiz. on dört beğeni var. Ee, yani boşa canlı yayın yapmamış olalım inşallah sizlerin desteğiyle. Daha fazla kardeşimize de bildirim gitsin. Onlar da gelsinler. Çünkü önemli bir gün Cuma günü ve bu bilgiler de önemli. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun inşallah. Herkese hayırlı cumalar. Cumamız mübarek olsun. Cuma gününün bereketi ve feyzi hepimizin üzerine olsun inşallah. Evet, şimdi bir bardak suyu yanımıza alalım, hazırlayalım arkadaşlar. E, suyu hazırlayanlar hazırız yazabilirler. E, ben de yanıma aldım suyumu. İnşallah güzel bir okuma yapacağız suya. Ve sonra bu suyu içeceğiz arkadaşlar. E, ve yine yüz bölgemize, kulak bölgemize ve boyun bölgemize de hafif sürebiliriz bu sudan şifa için. Rabbim şifalanabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Evet, şimdi ben suya okumaya başlıyorum hazırsanız arkadaşlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyuhu's semâvâti vel ard. Ve la ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel ard ve la ye'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azîm. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel ard ve la ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel ard ve la ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel ard ve la ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel ard ve la ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lem ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel ard ve la ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azîm. Evet arkadaşlar, yedi adet okudum ben şu an. kırk bir adet siz kendiniz ayrıyeten yaparsınız kırk bir defayı. yedi adet okudum. Şimdi suya üflüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu sudan şimdi arkadaşlar hep birlikte içelim. Sizler de suyunuzdan için. üç yudum için öncelikle. Maşallah su ne güzel bir hale gelmiş. Sizlerin de aynı şekildedir. Suyunuzun tadı nasıl arkadaşlar? Bir değişiklik var mı? Bir güzellik var mı? Ve içtiğinizde hissettiğiniz o duygu ve enerji tam olarak nedir? Yorum kısmına yazabilirsiniz bunlara. Yani suyun hem rengi değişiyor, hem tadı değişiyor, hem de içtiğiniz zaman size bir ferahlık geliyor arkadaşlar. Ben bilmiyorum, sizler de aynı şeyi hissedebildiniz mi? Suda bambaşka bir tat oluşuyor okuyunca arkadaşlar. Yani içtiğiniz zaman zaten yukarıdan aşağıya doğru böyle mideye doğru bir ferahlık indiğini hissediyorsunuz. Aynen öyle. İçer içmez hemen vücudunuzun enerjisi değişmeye başlıyor arkadaşlar. Evet, zemzem suyu yumuşaklığına ulaşmış su gerçekten öyle. Rabbim şifa ihsan buyursun. Bu su vesilesiyle cümlemize şifa ihsan buyursun inşallah. Şimdi bu sudan sağ avucunuza bir miktar dökerek yüzünüze sürebilirsiniz arkadaşlar. Ben de yapıyorum şu an. Evet. Yüzünüze, kulak bölgenize, burun bölgenize arkadaşlar, göz çevrenize, her yüzünüzün her tarafına sürebilirsiniz. Sonra gidin aynaya bir bakın. Yüzünüzdeki o farkı da görüyorsunuz.
Mesela boyun bölgesinde boyun fıtığı sorunları olanlar bunu e, okunmuş suyu, yani Ayetel Kürsi'yi okunan suyu o bölgenize sürün. Boyun bölgenize falan da sürebilirsiniz. Bir rahatlık gelecektir. Ama kırk bir Ayetel Kürsi'yi okuyun bir sürahi suya mesela. Onu gün boyu için, hatta birkaç gün boyunca o şekilde için arkadaşlar. Çok çok fark edecek. Yani muhteşem değişimler yaşayacaksınız. Hakiki zemzem suyunu nerede bulabiliriz diyor. Umre'ye giden kişilere söyleyebilirsiniz. Oradan gönderebilirler veya e, Medine'deki Türkler, esnaf Türkler var Medine'de, Mekke'de. Onlar gönderiyorlarmış bildiğim kadarıyla. O şekilde ulaşabilirsiniz veya yakınlarınızda Umre'ye giden olursa onlara söyleyin. Oraya gittiklerinde oradaki Türk esnaflara veya hani Türk olması da gerekmiyor. Oradaki zemzem suyu gönderen kişiler illaki vardır Araplar arasında. Zaten onlar da biraz Türkçe biliyorlar. E, Türkler çok gittiği için Umre'ye falan. Oradaki Arap esnaf e, Türkçeden birazcık anlıyor. Oradaki kişilere söyleyebilirsiniz. Umre'ye giden çevrenizdeki arkadaşlarınıza falan. Onlar yardımcı olurlar inşallah. Bu arada bazı kardeşlerimiz gripti. Grip olmuşlar. Onlara da geçmiş olsun diyorum. Rabbim şifa versin. Şimdi bu bahsetmiş olduğum gümüş suyu vardı ya arkadaşlar. Onu Instagram'dan bir sürü kardeşimiz sormuş. Detaylı bilgi verir misiniz diye. Yani ben sadece kendim kullanıyorum, alıyorum. Ee, Hüseyin hocamızın numarasını falan da yazdım zaten size. E, şu ekrana da vereyim tekrardan. Evet, şu an ekrana verdim. Ben bu gümüş suyunu kullandıktan sonra çok şükür e, gribal enfeksiyon çok şükür hiç yaşamadım, görmedim. Yaklaşık e, birkaç aydır düzenli kullanıyorum arkadaşlar. Yani çok faydasını gördüm. Daha enerjik hissediyorum. E, vücudumdaki hastalıkların, e, mide sorunu vardı mesela. Onun giderek azaldığını, midemin rahatladığını gördüm.
Yani bunu gümüş suyuyla ilgili araştırın. E, kanser hastaları dahil birçok kişi gümüş suyu ile kendisini tedavi etmiş. Çünkü gümüş suyu vücuda girdiği an vücudu yenilemeye başlıyor. Vücuttaki parazitleri, hastalıklı bakterileri öldürmeye başlıyor. Bir, bir kardeşimiz de e, bu konuyla ilgili bir fetva göndermiş. E, gümüş gümüşün dinimizde yeri yoktur falan gibi bir fetva göndermiş. O şöyle, hani erkek için altın e, takı takmak, aynı şekilde gümüş süs eşyası takmak e, doğru değil. Gümüş gümüş elementinden e, şifalanmak tabii sıkıntı yok. Yani o apayrı bir şey arkadaşlar. Diğeri apayrı bir şey. O konuyla ilgili de böyle bir açıklık getirelim. Çünkü Osmanlı döneminden tutun daha eski çağlara kadar uzanan insanların hayatına baktığımızda e, gümüşe çok önem, yani gümüş suyuna çok önem vermişler. Hatta gümüş bardaklarla su içmişler, gümüş tabaktan yemek yemişler. Çünkü gümüşün e, girdiği yer anında şifalıyor orayı. E, gümüş bardakla su içince anında suya şifa e, katıyor. Çünkü gümüşün içindeki enerjiden kaynaklı, yapısından kaynaklı yani bu. Evet, e, gümüş suyunu almak isteyenler şu an ekrana da koyduğum gibi Hüseyin hocamıza ulaşabilirler. Benim selamımı söylerseniz daha da yardımcı olur. Yani hem kışın grip olmazsınız. Telefona evet sipariş verebilirsiniz. Çünkü e, WhatsApp'ını yazdım ya, oradan direkt yazın. E, adres falan yazdığınızda o size gönderir inşallah. Hocam hastayım, şifa için ne okumam lazım? Bir de sizden de dua istiyorum. Çok ihtiyacım var. Rabbim inşallah bu cuma günü hürmetine size büyük şifalar ihsan buyursun. Hızlı bir şekilde hastalığınızdan kurtulun inşallah. Cuma günü Peygamber Efendimiz'e en az yüz defa salavat getirelim arkadaşlar. E, Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed diyebilirsiniz. E, bu kadar söyleyemeyenler Allahümme salli ala Muhammed diyebilirler. E, çünkü Kur'an-ı Kerim'de ayet var. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyh sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. İnna Allahe muhakkak ki Allah ve melekleri Yusallûne alen nebi, Nebi üzerine Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a salat ederler. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Sallu aleyhi, siz de onun üzerine, yani Nebim Muhammed Aleyhisselam'ın üzerine salavat getirin ve teslime, tam bir teslimiyetle, yani kalbinizde hiç şüphe olmadan tam bir edeple, tam bir yönelişle benim Resulüme salat getirin diyor Rabbimiz. Cuma günü için, Cuma günü özellikle tabi, şey sadece Cuma gününde getirin demiyor tabi ayette. Genel olarak her zaman salavat getirin diyor. Bizler de özellikle Cuma günü bolca salavat getireceğiz arkadaşlar. Yani şöyle bir niyet edebilirsiniz. Ya Rabbi, şu hastalığımdan kurtulmam için Peygamber Efendimiz'e bolca salavat getirmeye niyet ediyorum diyerek şöyle bir niyetle yapın. Hastalığınız konusunda büyük bir rahatlama da gelecektir. Bu da denenmiştir. Çünkü Peygamber Efendimiz'e hediye edilen hiçbir şey karşılıksız kalmaz arkadaşlar. Ondan mutlaka size bir rahmet gelecektir. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Evet, on dokuz dakika oldu, bayağı da uzattık yine. Rabbim makbul buyursun inşallah. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı cumalar diliyorum. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar.